Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli Gebze'deki akustik duvar panelleri tesisimizden hepinize selamlar. Biz bu tesisimizde akustik duvar panelleri üretiyoruz. sekiz tane ana rengimiz bulunmaktadır. Arkadaşımız renklerimizi yakından göstersin sizlere. Avrupa standartlarına uygun birinci kalite ürünlerden oluşmaktadır akustik duvar panellerimiz. Arkasındaki keçe yoğunluğundan tutun, yüzeyindeki finish folyosuna kadar olabildiğince en doğru malzemeyi tercih ediyoruz. Arkadaşlar, sekiz tane ana rengimiz var. Biz bu ürünleri kendimiz üretiyoruz. Başka bir yerden alıp satmıyoruz. Buna özellikle değinmek istiyorum. Ve bizim yüzlük panellerimizdeki çıta sayısı yirmi dört adettir. Bu sizi yanıltmasın. Bazı firmalar fiyat politikası yaparak bu çıta sayısını yirmi taneye indirip oradan fiyat ve ürün kalitesini düşürerek bizim rakibimiz olmak için her türlü yola başvuruyor. Ama biz bütün bu olumsuz durumlara rağmen şeffaflıkla ve titizlikle olabildiğince size doğru bir malzeme üretmeye çalışıyoruz. Gelip burada tesisim, tesisimizi inceleyip, ürünlerimizi görüp inceleyip alabilirsiniz. İhracatçı firmayız. Türkiye'nin seksen bir iline ve Avrupa'nın, Balkanların birçok bölgesine ihracatımız mevcuttur. Keyifli alışverişler diliyorum.